جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث بلال المشهور.
Bilal radıyallahu anh'ın meşhur hadisinde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'e şöyle sordu.
أخبرني ماذا تعمل؟
Ey Bilal!
ما هو العمل الذي تعمله؟
Ben cennette ayakkabının sesini duydum.
سمعت دف
Hangi ameli işlediğini bana haber ver.
عظيمة
Cennet ehlinden olmak için yaptığın iş nedir?
أنه من أهل
Bu da Bilal için harika bir müjdedir. Bilal radıyallahu anhu şöyle söyledi, ben İslam'da daha çok menfaat umduğum şu amelden başkasını işlemedim.
عملا إلا أني
Gece olsun gündüz olsun abdest aldığım zaman, Allah'ın bana takdir ettiği kadar namaz kılarım.
صليت لله عز وجل
İşte fukahalar buna abdest sünneti demişlerdir.
التي اصطلح عليها الفقهاء.
Bilal radıyallahu anh buna devam etti ve bu süreklilik ona cennette müjdelenmesine vesile oldu.
ركعتين أو أكثر لله عز وجل. استمر عليها. هذا الاستمرار أوجب له ماذا؟ البشارة. بشره النبي صلى الله عليه وسلم وهو حي في الجنة.